Meyve özellikle e, basit şekerli bir e, gıdadır ve meyve fazla tüketildiği zaman bu şeker vücutta yağ dokusunu artırabilmektedir. İnsülin direnci olan kişilerde meyve tüketimine gerçekten çok dikkat etmek gerek. Eğer meyveyi tüketeceksek ve bizim için önümüzdeki öğün çok uzun saat sonrasındaysa, örneğin üç dört saat sonrası tüketilecek bir akşam yemeği ise bazen tek başına meyve orada yeterli gelmeyebilir. Bu meyveyi bir yoğurtla veya meyvenin yanında peynirle tüketmek kişideki insülin direncinin yükselmesini önleyecektir. Yine özellikle akşam yemeğini sekiz sekiz buçuk gibi daha geç saatlerde tüketen kişilerde insülin direnci de varsa akşam yemek sonrasında meyve tüketmek yerine orada süt gibi, yoğurt gibi daha proteinli gıdaları ağırlık vermekte fayda vardır. Meyveleri tüketirken meyvenin suyunu değil kendisini yemek özellikle ilk tercih sebebi ve aynı zamanda meyveyi tüketirken mümkün olduğunca blenderize etmemek, parçalamamak, meyveyi direkt gerekirse kabuğuyla tüketilebiliyorsa kabuğuyla tüketmeye özen göstermek gerekmektedir. Ayrıca glisemik indeksi yüksek olan meyveleri, muz, incir, kavun, karpuz gibi meyveleri mümkün olduğunca daha gün içerisindeki, gün ortasındaki saatlerde tercih etmek ve bunları yanında yoğurt, peynir gibi proteinli gıdalarla birlikte almak gerekmektedir.